Merhaba arkadaşlar, ben Nuran, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kanalımda bu görmüş olduğunuz sevimli bebeğimizi yapacağız. Bunu anahtarlık olarak yapabilirsiniz veyahut da çanta süsü olarak kullanabilirsiniz. Güzel, hoş bir obje olacaktır. Şöyle bir kısaca bakalım nasıl yapıldığına, daha sonra ayrıntılı bir şekilde yaparken anlatacağım zaten. Şöyle şapkamız var. Bu şapkayı ayrı olarak örüyorum. Şapkayı ördükten sonra da saçları örüyorum beraber. Daha sonra da elleri ve ayakları örüyorum. Sonra kafadan başlayarak kafayı bitirdikten sonra bakın beraber monte ediyorum. Oldukça sağlam. Bakın şu şekilde. Ve elbisesini yapıp bitiriyorum. Elbisesini yaptıktan sonra da ayakları içeriden monte ediyorum. Ve bilahare ağzını ve gözlerini yapıyorum. Yapım oldukça kolay. Ayrıntılarını anlatacağım zaten. Hemen yapımına başlayalım. Evet, şimdi kullanacağım malzemeleri göstereceğim. Ten rengi olarak şöyle bir renk kullanıyorum. Bakın. Elbisesini şöyle turuncudan yapacağım. Bu da şapka rengi olacak. Şapkayı ve ayağı aynı renk yapacağım. Burada ağzı için kullanacağım şöyle bir pembe rengim var. Ve gözlerini de şöyle çok ince bir ipten, lif ipinden yapıyorum. Siyah. Ve saçını da şöyle bir ipten yapacağım. Bu ip bu kullandığım iplerden çok daha ince bir ip. Saçını zincir çekerek yaptığım için ince iple çok daha güzel oluyor. Evet, şimdi diğer yardımcı malzemelerimize şöyle bir bakalım neler lazım. Uygun kalınlıkta bir tığ ve şöyle iğne, dikiş iğneleri çeşitli boyda, toplu iğne, gözünü ve ağzını işaretlemek için ve içini doldurmak için elyafı doldurmaya yardımcı olarak bir cımbız, makas ve bir halkaya ihtiyacımız var. Anahtarlık olarak kullanacağımız için. Halkayı takmak için de bir küçük pense ve içini doldurmak için de silikon elyaf. Evet, şimdi öncelikle ayaklardan başlıyorum yapmaya. Şöyle bir sihirli halkayla başlıyoruz.
Bu arada ben solağım ve solaklar için yapıyorum. Bakın şöyle bir sıkıladık ve sık iğnelerimizi atmaya başladık. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane sık iğne yaptık. Ve bu amigurumi'nin temel başlama stili. Hemen hemen bütün işlerde bu şekilde başlanıyor. Sihirli halkayla başlıyoruz. 6 taneyi yaptıktan sonra, 6 sık iğneyi yaptıktan sonra bakın ilk sık iğneden şöyle giriyoruz ve bağlıyoruz. Kaydırmayla bağladık. Şimdi sık iğnelerimize devam ediyoruz. Her ilmeğe iki kere batıyoruz ve ilk sıranın sonunda 12 sık iğneye ulaşmış olacağız. Bağladığımız değil, diğer yanındakinden başlıyoruz. Aynı yere bir sık iğne, tekrar aynı yere bir sık iğne daha, iki tane sık iğne ve bunu 6 kere tekrarlayacağız. İkinci çiftimizi ördük. Üçüncü çiftimizi ördük. Dördüncü çiftimizi ördük. Beşinci çift ve altıncı çift. 6 tane çift çift örerek 12 ilmeğe ulaştık. Bakın burada şu an 12 tane ilmeğimiz oldu. Ve şu ipin ucunu bu şekilde öne getiriyorum. Bunu kılavuz olarak kullanacağım. Şimdi 3. sıradayız. 3. sırada bir tek ilmek alıyoruz. İkinci ve üçüncüyü birlikte alıyoruz. Bakın şöyle önden, ön loblardan alıyoruz. İkisini yan yana ve bu şekilde örüyoruz. Ve bir tane eksiltmiş olduk. Bunu 4 kere tekrarlayacağız. Sıranın sonunda 8 tane ilmeğimiz kalacak. Bir tane tek sık iğne ördük. Sonraki iki taneyi ön loblarından alarak azaltıyoruz.
Bir eksiltme işlemi yapıyoruz. Şöyle önlerden ikisini aldık yan yana. İkisini bir ördük ve ilmeğimizi tamamladık. İkinci eksiltmeyi yaptık. Şimdi tekrar bir sık iğne yapıyoruz ve daha sonraki iki taneyi ön loblarından alarak birlikte örüyoruz ve eksiltme yapmış oluyoruz. Üçüncüyü yaptık. Şimdi artık sonuncuyu yapacağız. Evet, bu şekilde. Şu an ilmeklerimiz burada 8 tane. Şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Burada 8 tane ilmeğimiz var. Şimdi burada içine bir dolduralım. Şöyle. Bakın burada cımbız bizim çok işimize yarıyor. Ve şu kılavuz ipimize de artık ihtiyacımız yok. Onu da içeriye alıyorum bu şekilde. Ve eksiltmeye devam edeceğiz. Bütün ilmekleri 2 2 alıp tek örüyoruz. 8 tane ilmeğimiz bu sırada 4 ilmeğe düşmüş olacak. Şöyle ikisini birden aldık ve eksilttik. İkinciyi yaptık bu sırada. Şimdi üçüncü çifti alıyoruz ve dördüncüyü alıyoruz. Evet, şöyle bir şey oldu. Bakın burada şu an 4 tane ilmek kaldı. Şöyle 1, 2, 3, 4. 4 tane ilmeğimiz var. Ve en son artık şu aradan şöyle bu şekilde girerek tamamlıyoruz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. 16 zincir çekiyoruz ve bu şekilde ayağı da bitirmiş oluyoruz. Şöyle bağlamak için biraz uzunca bırakıyorum. Ve kesiyorum. Evet, şöyle ikincisini de daha önce yapmıştım.